Şimdi ligde üst üste mağlubiyetler aldı ve puan kayıpları yaşadı. Özellikle son beraberliği de epey bir moralleri bozdu Beşiktaş'ta. Bunu da konuşalım, kadroyu da konuşalım. Eksikler de var tabii ki. Önce Onur Özkan seninle başlayacağım. Bir kere önündeki maçta kolay bir karşılaşma değil. Her ne kadar hani belki deplasmanda olsa daha zor olacaktı ama evinde de sıkıntı yaşadığını gördük Kasımpaşa maçında Beşiktaş'ın.
Çok zor, evet. Tabii.
O yüzden burada da okumak lazım bu maç nasıl olur diye. Her ne kadar evinde bile oynayacak olsa. Nasıl yorumluyorsun?
Ya çok zor bir süreç tabii ki. Yani bundan 3-4 ay evvel baktığımız zaman Süper Kupa maçı sonrası konuşulanlar ya da ligin başlangıcında konuşulanlar çok farklıydı tabii Beşiktaş için. Ben o zaman da söylemiştim ayaklarını yere basması gerektiğini. Kadronun darlığı önümüzdeki günlerde yıpratıcılık yaratır. Eksikler, sakatlar problem yaratır. Bu ifadeleri hep kullanmıştık. Geldiğimiz süreçte bir rakibinden 10 puan, bir rakibinden 5 puan girdi. Tabii normal bir ligde belki 3 puanlı sistemde çok büyük bir problem yaratmayabilir ama yani bizim ligimiz artık bu farkların kapanabileceği bir lig değil ya da kolay kapanabileceği bir lig değil. Yani Galatasaray ve Fenerbahçe son iki sezondur 2.50'nin üstünde puan ortalamasına sahip iki tane takımdan bahsediyorsun. Bu rakipleri geçebilmek çok çok zor bir iş. Ama Beşiktaş'ın puan tablosuna bakmadan artık bir yola girmesi gerekiyor. Yani derbiye kadar mutlaka 3'te 3 yapmak zorunda. Hani bu farkın daha da açılması orada başkanı yıpratır, hocayı yıpratır. Yeni sezon için problem de yaratabilir. Bu sezon evet belki çöpe gitmedi. Şampiyonluk yarışı sürüyor belki ama sonuç itibariyle Beşiktaş'ın olası puan kayıpları ciddi problem yaratır yeni sezon içinde. Onu da düşünmek gerekiyor bir yandan. Son iki sezonda Kasım-Aralık ayında havlu atmış bir kulüpten bahsediyoruz şampiyonluk yarışında.
Havlu attı diyor musun sen?
Ya açıkçası 10 puan 5 puan dediğim gibi normal bir ligde havlu attı denmez ama bizim ligimiz için ben havlu attı diyebilirim. Yani çok kolay bir iş değil bu iki takım geçebilmek. Çünkü zaten kadro kalitesi senden daha yüksek iki tane rakibin var önünde. Ve daha geniş kadroları var. Yani çok kolay değil artık Beşiktaş'ın bu iki rakibini geçebilmesi. Yani havlu attı diyebiliriz bence rahatlıkla.
Bu da böyle olunca da ligin çok heyecanı yokmuş gibi oluyor.
Şu anda 10 puan mı?
Galatasaray 10 puan, Fenerbahçe'yle 5 puan hocam. Yani kolay bir iş değil.
Yani Onur mesela Galatasaray'ın en son oynadığı maçı hepimizin çok methettiği, çok övdüğü maçta 3-4-1-2 diye bir sistemle oynadı.
Dediğim gibi o kadro derinliği de
Şimdi o sistemle oynayamaz bundan sonra. Çünkü Icardi yok.
Icardi yok.
Icardi yok. Ama bugün mesela Okan Hoca birçok maçta ben Osimhen Batshuayi yapacağım dedi.
Batshuayi bir Icardi değil.
Değil tabii ki hocam. Başka başka bir oyuncu.
Çünkü o kadar iyi birbirlerini tamamladılar ki ceza sahasının içinde her türlü vuruş yapabilen bir Icardi. Burnuyla, kafasıyla öne çıkıyor, topukla ve onu yapıyor ve onun yanında Bütün dikkat üstünde toplayıp ona doğru yönelmiş bir savunma var.
Aynen. Biraz derine geldi orada oynarken Osimhen'le. Tabii.
Icardi çok rahat oynuyor. Ona gelseler o oynuyor. Batshuayi böyle bir oyuncu değil.
Tabii başka bir oyuncu var.
Yani o da çok hareketli, sağa sola koşan eder ama klasik bir santrfor tarzı değil.
Evet. Değil.
Yani o yüzden o oynadığı tarz bir İngiliz takımına karşı çok başarılı bir tarzdı o. Önde basıyorsun, önde kalabalıksın, adam çıkamıyor. Şimdi gene dönecek eski sisteme.
Tabii.
4-2-3-1'e dönecek.
Aynen.
Yani o sistemle Galatasaray oynarken çok fazla pozisyon üretemiyordu. Daha 6 kişinin savunduğu, 4 kişiyle atak yaptığım bir sistem o.
Evet.
Dolayısıyla mesela başına Galatasaray'ın bu geldi. Allah göstermesin başkalarında gelebilir olur.
Gelebilir tabii.
Yani bu kadro yapıları sürekli değişir.
Ama yani tek rakibi olsa Beşiktaş'ın hani iki rakibi birden olduğu için önünde.
Sakatlık, cezalı bilmem ne. Tabii, tabii. Ben mesela ligin işte ikinci, üçüncü maçlarında yine sordular. Ya hocam nedir sıralama? O zaman hepimiz dedik ki önce Beşiktaş, sonra Fenerbahçe, sonra Galatasaray. Çok iyi başlamadılar.
Tabii.
Sonradan işte şimdi diyoruz ki Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş oldu sıralama.
Evet.
Yani sürekli değişir bu.
Hocam kadroyu,
12. hafta daha ya. Daha o kadar çok var ki.
Beşiktaş'ın kadrosunu yeterli buluyor musun peki şu anda?
Ya kadrosunu şöyle isim olarak baktığında diğerlerine kıyasladığında daha deneyimsiz, daha genç, daha efendim katkıda bulunamayacak diye düşündüğünüz oyuncular ama ben bu büyük takımlarda kadro yetersizliği diye bir şey düşünmüyorum. Yani buraya alınan her oyuncu bu takımda oynasın, oynar diye alınıyor bir yerde. Ama şimdi tabii bir yerde bir avantajı vardır böyle şey, bir yerde de bir dezavantajı. Çünkü çok iyi oyuncuları dışarıda bekletmek de çok takım dinamizmini sağlamak açısından kolay bir şey değildir.
Tabii yönetimi daha kolay oluyor bir yandan.
Yani takımın o iç dinamiğini sağlamak bazen bozulabilir. Mesela Türk oyuncular çok rahatsız. 9 tane falan onlardan oynuyor.
Evet.
Yani orada bir sürü de takımın yarısı da Türk oyuncu. Yani bunları idare edebilmek kolay bir şey değil yani.
Bir de Avrupa'da bence hocam çift kulvar.
Çünkü
Mesela Galatasaray 13. bitirdiği sezondan sonra şampiyon olduğunda neyin avantajını kullandı? Tek kulvarda mücadele etti. Mesela Beşiktaş'ın şampiyon olduğu sezonda da Sergen Hoca'yla tek kulvar vardı.
Evet.
Şu kadro tek kulvarda oynasaydı, içinin içine Avrupa girmeseydi bence Beşiktaş şu an minimum 5 puan fazla alırdı. Avrupa çok yıprattı. Çünkü dar bir kadro zaten, oyuncuların bazılarının yaş ortalaması yüksek, özellikle yıldız oyuncularınızın.
Evet.
Yıpratıcı oldu. Avrupa'yı düşünmek zorundasınız. Kesemiyorsunuz oyuncuları, onları da oynatıyorsunuz bir yandan. Yani tek kulvardaki bir Beşiktaş bence minimum 5 puan fazladır şu ana kadar. O biraz çok etkiledi.
mesela benim Beşiktaş'tan umudum hala şu. Oradaki futbol aklı, orada bir futbol aklı var. Samet Hoca ile Feyyaz'ın.
Evet.
Samet yıllardan beri Türkiye liglerinin çok fazla maç yönetmiş ikinci, üçüncü antrenörlerinden bir tanesi. Yani teknik adam.
Öbür tarafta Feyyaz Esen aynı şekilde bu işin içinde.
Evet.
Feyyaz bir de akademi mezunudur yani. Spor akademisi mezunudur. Yani Beşiktaş'ın futbol hakkı iki takımda da yok.
Hocam ama mesela
Anlatabiliyor muyum? Ama ben biliyorum ki maalesef Türkiye'de yönetici arkadaşlarımız futbol aklı maklı dinlemiyor. Hep kendi bildiklerini yapıyorlar. Yani aslında onlara teslim olunsa tamamıyla Beşiktaş çok şanslıydı bu konuda. Ama tabii ki ekonomik yapı işte diğerlerine rekabet edemiyorsunuz. Yani 300 milyon euro para harcamış bir takımdan bahsediyoruz ya.
hocam Van Bronckhorst için ne düşünüyorsun? Yani teknik direktörü için Beşiktaş.
Vallahi bilmiyorum yani şimdi takımla ilişkisine ne çalıştırıyor, ne yapıyor. Ya biz bakıyoruz sonuç iyiyse iyi antrenör, kötüyse kötü antrenör.
Maalesef öyle diyoruz.
Yani biz maalesef sonuca göre antrenör değerlendiriyoruz.
Hocam hocanın bazen oyuncu tercihleri tartışılıyor. Yedekteki oyuncuları çok fazla hazırlayamadığı konuşuluyor. Oyuncu değişikliklerinde geç kaldığı eleştirileri var. Bir de en çok son zamanlarda izin konusu. Milli arada 4 gün izin konusu tartışılıyor hoca ile ilgili.
Yani belki takım şu anda işte demoralize olmuş durumda, onları biraz daha futbol dışı bir durumda kalsınlar, bir şeyler düşünmüştür. Yoksa 4 gün sezon ortasında verilecek bir izin değil yani. Çünkü bilim der ki 3 gün sonra adale yavaş yavaş güç kaybetmeye başlar der. 12 gün çıkmazsanız normal vatandaşa dönersiniz der. Yani dinlendiğinizin iki misli çalışmanız lazım gün olarak. O kaybettiğiniz gücü geri almak anlamında. Yani 4 gün biraz aşırıya gitmiş. Ama şunu düşünmüştür, psikolojik açıdan ben fizyolojik açıdan belki biraz kaybederim ama psikolojik açıdan onları biraz
Olabilir.
Kazanırım gibi.
olayın dışında tutabilirim diye düşünmüş olabilir. Yani ama çok yani 4 gün izin çok.
Bir de işler kötü gidince bunlar daha çok göze batıyor.
Tabii yani takım iyi gitse batmaz.
Ya evet. Ama ben de şunu anlamıyorum ya. Ben şunu anlamıyorum. Ya oyuncular kardeşlerim ya 2 milyon 5 milyon bir sürü euro kazanıyorsunuz. Yani ne demek ya baskı? Yani burada asgari ücretle yaşayan vatandaş gelip parasından arttırıp seni seyretmeye gelecek. Sen de bu kadar para almışsın. Yok hakem, yok yağmur, yok psikolojim bozuldu. Bunlar saçmalık ya. Yani oyuncular böyle nedenlerin arkasına sığınma hakları yok. Kimse onları insan görmez. Onlar birer uygulayıcıdır. Hepsinin ekonomik bir değeri vardır. O değer eşittir karşılığını vermezseniz kusura bakmayın yersiniz küfür.
Doğru.
Yani kimse buna sabredecek durumda olmaz. Onun için oyuncular burada bu baskı maskı olaylarını vazgeçsinler. Yani boş muhabbet bu.